Şirin Babet Patiklerim YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle keçe taban tığlamasını çalışacağım. otuz yedi otuz sekiz numaraya ait bir keçe elimizdeki ve kullanmış olduğumuz tığ bir nokta yetmiş beş milim iki numara, ipimiz ise Nako pırlanta olarak kullanacağız. Ee, çok istek e, sorulmuştu D M'den, Instagram üzerinden. Ben de bugün bunu çalışmayı düşündüm arkadaşlar. Evet. Şu şekilde gösterelim. Ben buradan başlıyorum arkadaşlar. Ön taraftan. Orta ilmeğe baz alalım. Şu şekilde. Orta delikten toplam altı tane sayıyoruz. Orta delik burası. üç, altı. altıncı delik üzerinden ipimizi geçireceğiz. Evet. Bir zincir çekiyoruz. Keçe bize bakacak arkadaşlar. Keçe tarafı bize bakıyor. Orta deliğimiz burası. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Buradan tığımızı geçiriyoruz ve ipimizi sabitleyeceğiz. Toplam üç tane ilmek çıkartacağız. iki, üç. Tekrar yanındaki delikten bir, şöyle yapalım. Evet. bir, iki, üç. Tekrar diğer deliğe geçerek üç tane ilmek çıkartıyoruz. Bat, çek şeklinde. Evet. üç tane deliğe üç tane ilmek çıkardık. Önde toplam yedi yere dört batacağız arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi yere toplam dört ilmek batacağız. Ama ben orta ilmeğe arkadaşlar beş ilmek batıyorum. iki, üç, dört. Buraya da yine aynı şekilde bir, iki, üç ve dört. Yanındaki yere de, bu biraz bol oldu. Biraz sıkı tutabilirsiniz. Evet. üç tane yuvaya dörder ilmek çıkartacağız. üç tane yuvadan üç ve dört. Şunu sökmek istiyorum arkadaşlar. Evet. bir, iki tane kalmıştı. Ortası burası arkadaşlar. Ortasına da beş tane ilmek çıkartacağız. Keçeyi tutmak biraz zor olabiliyor. Benim elimde ben zorlanıyorum açıkçası. iki, üç, dört, son bir tane kaldı ve beş. Buraya beş tane yaptım. Şimdi üç yuvaya, üç deliğe toplam dört tane ilmek yapacağım. bir, iki, üç, evet, dört. Buraya da bir, iki, üç dört. Son bir tane kaldı arkadaşlar. Buraya da dört tane batıyoruz. iki, üç, dört. Evet. Ne yaptık arkadaşlar? Toplam üç tane deliğe dört battık. Ortadakine beş battık. Buradan üç tane deliğe dört battık. Bundan sonraki topuk kısmına gelene kadar hepsine üç batacağız arkadaşlar. Evet. Topuk kısmına kadar her deliğe üç tane batıp üç ilmek çıkartacağız. Topukta da beş tane deliğe dört tane batacağız arkadaşlar. Ama topuk kısmına gelene kadar tüm delikten üç tane ilmek çıkartacağız arkadaşlar.
Evet, topuk kısmına az kaldı. Evet, bir tane daha üç ilmek çıkartacağım. Topuk kısmında da arkadaşlar burada şu şekilde göstereyim. Buradan sağ iki, sola iki, ortadaki de bir ilmek, bir delik. Toplam bu yerlere de dört tane ilmek çıkartacağım bu yerlerden. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. Ortaya geldim. bir, iki, üç, dört. Son iki tane delik kaldı. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, ve dört. Burası da bu şekilde olacak arkadaşlar. Ve başlangıç yerine kadar her delikten üç tane ilmek çıkartacağız arkadaşlar. Başlangıç yerine gelene kadar her delikten üç tane ilmek çıkartalım. Sonra kaydırma işlemlerinde birlikte buluşalım. Evet arkadaşlar, ben başlangıç yerine geldim. Burada da kaydırma yöntemiyle birleştiriyorum. Sonrasında da burada arkadan tek kanadını alıyorum. Kaydırma yöntemiyle etrafını dolanacağım. Şöyle göstereyim. Buradaki arkadaki şöyle netleştirelim. Evet. Arkadaki kanatlarını alıyorum arkadaşlar. Keçenin yeri belli olmaması için etrafını bu şekilde dolanacağız. İki tane var ya arkadaşlar, bir burada, bir önde, bir arkada. Biz arkadaki kanadını alacağız. Bu şekilde başlangıç yerine kadar kaydırma yöntemiyle keçemizin etrafını geçelim arkadaşlar. Şöyle göstermek istiyorum. Tek kanat, arkadaki tek kanadı alarak patiğimizi çevresine dolanacağız arkadaşlar. Bu şekilde çevresini dolanalım. Sonra başlangıç yerinde tekrar buluşalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben birleştirme yerine geldim bu şekilde. Ben tabanlarımı bu şekilde tığlıyorum arkadaşlar. Buradaki ipi de içeriye alarak yedirebilirsiniz. Bir sonraki videomda da üst kısmını anlatacağım arkadaşlar.
Bu şekilde oldu. Bir sonraki videoda da patik yapımını anlatacağım keçe tabanı üzerine. Ha, şimdi sorabilirsiniz neden altıncı delikten başladık. Yan kısmı belli olmayacak arkadaşlar. Birleştirme yerini yan kısımdan yapacağım. Ee, yirmi üç sola örgü tabanda yirmi üç sola yirmi üç sağa e, ilmek bırakıyorduk. Trabzan sayıyorduk. Keçe tabanda da yine aynı şekilde olacak. yirmi üç sol, yirmi üç sağ olacak şekilde e, trabzanlarımızı yapacağız. O yüzden altıncı e, deliğe tekabül ediyor yirmi üç trabzan. E, buna istinaden de buradan başladım. Bu şekilde yapıyorum. E, bir sonraki videoda da üst kısmını çalışacağım arkadaşlar. E, beni dinlediğiniz için ve izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. E, kafanıza takılan sorular olursa da yorum kısmına belirtebilirsiniz. Instagram kanalımda yine aynı sayfa ismimle Şirin Babet Patiklerimdir. E, bugünlük bu kadar arkadaşlar. E, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.